Kolay gelsin. Tarım Kredi eski e, Nüsara'nın altında Tarım Kredi Kooperatifinde gaz kaçağı var beyefendi de.
Nevşehir Çarşı merkezinde bulunan Türkiye Tarım Kredi Kooperatifi binasının bahçesinden gelen gaz kokuları güvenlik güçlerini harekete geçirdi. Edinilen bilgilere göre Nevşehir Cami Cedid Mahallesi'nde bulunan Türkiye Tarım Kredi Kooperatifi'nin bahçesinden gelen gaz kokuları vatandaşlarca fark edilerek polis ekiplerine bildirildi. Bu ihbarın üzerine harekete geçen ekipler çevrede geniş güvenlik önlemleri alarak durumu Enerya Gaz yetkililerine iletti. Olası bir patlamaya meydan vermemek için bir hayli hareketli anlar yaşandı. Enerya görevlileri bölgeye gelerek gazı kesip kokunun kaynağını tespit etti. Yapılan incelemeler sonucu doğal gaz borularına zarar verildiği belirtildi.